Şimdi Erzurum Kongresi'ni sizlerle paylaşacağız. Atatürk bir önceki sunumumda da söylediğim gibi ulusal egemenliğe dayanan ulusal bir kurtuluş savaşı vermek istiyordu. Bu nedenle de Sivas'ta bir kongre toplamaya karar vermişti Amasya Genelgesi'ne göre. Atatürk Amasya'dan Sivas'a geldiğinde Haziran ayının sonlarıdır bu. 28-29 Haziran. Bir bayram günüdür ve Sivas'a ulaştığında delegelerin Sivas'a gelmediğini görür. Daha henüz delegeler seçilip Sivas'a ulaşmamıştır. Bunun üzerine Atatürk Sivas'tan Erzurum'a hareket eder, yanındaki heyetle beraber ve Erzurum Kongresi'ne katılır. Atatürk Erzurum'a ulaştığında bir delegenin istifa etmesi sonucunda Erzurum delegesi olarak kongreye katılır ve kongrenin başkanı seçilir. 23 Temmuz 6 Ağustos tarihleri arasında 2 hafta boyunca Erzurum Kongresi toplanır, tartışır ve kararlar alır. Erzurum Kongresi yerel bir kongredir. Ancak aldığı kararlar bakımından ulusal nitelikte bir kongreye dönüşmüştür. Çünkü Erzurum Kongresi'nin kararlarının bazı maddeleri daha sonra Misak-ı Milli dediğimiz ulusal antta yer alacaktır. İşte bu kongre çalışmaları sırasında alınan kararların bazıları şunlardır. 1. Mondros Ateşkes Anlaşması sınırları içinde kalan, ki daha sonra bu ulusal sınırlar olarak adlandırılacaktır, İçinde kalan vatan bir bütündür, bölünemez. 2. Padişah ve padişah hükümeti ülkeyi düşman işgaline karşı koruyamazsa Türk ulusu her türlü önlemi alacaktır. 3. Ulusal güçleri etken, ulusal egemenliği hakim kılmak esastır. 4. Manda ve himaye kabul edilemez. 5. Azınlıklara ayrıcalık tanınamaz. Buradaki kastedilen azınlıklar Ermeniler ve Rumlardır. Ve 6.
Meclis toplanmalı ki Osmanlı Mebuslar Meclisi Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan ve İstanbul'un denetim altına alınmasından sonra padişah tarafından kapatılmış ve meclis üyeleri dağıtılmıştır. Bu meclisin toplanmasını istiyor. Meclis toplanmalı ve ulus ve yurt hakkındaki kararlar meclis tarafından alınmalıdır. Ve son olarak padişah ve padişah hükümeti işgal karşısında dağılırsa geçici bir hükümet kurulacaktır. Hükümeti temsil heyeti kurar maddesini içermektedir. Böylece Erzurum Kongresi Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti tarafından toplanmış yerel bir kongre olmasına karşın alınan kararlar bakımından ulusal bir karardır. Ve bu kararların uygulanması için bir temsil heyeti seçilir ve temsil heyeti başkanlığına da Mustafa Kemal getirilir. Mustafa Kemal burada <clears throat> Eylül ayının başına kadar kalır ve orada Doğu Anadolu'daki tüm aşiret reisleriyle haberleşir. Onlara niçin bir Kurtuluş Savaşı yapılması gerektiği konusunda aydınlatıcı telgraflar çeker, mektuplar yazar ve birçoğunun kendisine katılımını sağlar. Ondan sonra da Sivas Kongresi için hazırlıklara başlar.